Sevgili dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem Ekşib ve Ekim'in son haftasına geldik. Ekim'in son haftasına gelmekle kalmadık. Bir de bu hafta artık yılı tamamlayacağımız tutulma serisinin ilkini yaşayacağız. Bu haftanın hemen başında bir tutulmamız var. Güneş tutulmamız var. Detaylarını tutulma videosunda da zaten anlattım. Ama burada da bireysel olarak bu hafta tutulma haftasına ne yapmamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım? Elbette bundan da bahsedeceğiz. Diğer taraftan bu hafta 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı da kutlayacağız aynı zamanda. Şimdiden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nızı ayrı ayrı kutlarım ve Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün silah arkadaşlarına minnetlerimizi iletirken rahmetle her birini ayrı ayrı yad ederim. Cumhuriyet Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ilelebet payidar kalacaktır şüphesiz. Binlerce yıl, yüzlerce yıl daha Cumhuriyet Bayramı'nı bu topraklarda kutlamak her birimize ayrı ayrı nasip olsun inşallah diyerek de yine bu haftanın etkilerini yayınımıza, haftalık etkiler yayınlarımıza başlamak istiyorum. Tutulma var, önemli bir etki var ve tabii 29 Ekim'de Türkiye'nin de yıllık haritasının dönüşü var ve aslında tutulma enerjisinin hala devam ettiği etkilerle de Türkiye yeni bir senenin döngüsüne girmiş olacak. İnşallah kısmet olursa onu ayrı bir videoda anlatacağım. Çünkü her sene kendi doğum günlerimizde yeni bir döngüye başlarız. Türkiye'nin de doğum günü 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızdır biliyorsunuz. Bu sene o tutulmayla karışan enteresan etkilerle gireceğimizde ayrıca böyle bir vurgu da var, bahsetmekte fayda var. Şimdi tutulma haftası ne diyor bize? Ne zaman tutulma? 25 Ekim'de hemen salı günü bir tutulma var. Öncesinde 24 Ekim'e dikkat etmemiz gerekiyor. Şunu unutmamamız lazım. Tutulma haftaları, tutulmayla ilgili işte birçok yayın yapılır, yapıldı, yapılıyor. Muhtemelen ben bunu yayınlarken siz hani birçok yayında izlemiş olacaksınız. Ama ben daha çok bu hafta nelere dikkat etmemiz lazım, bu haftayı nasıl yönetmemiz lazım? Bu videoda onun üstünde durmak istiyorum. Vedik astroloji ve sideral zodyak'a göre Swati takım yıldızında, Swati Nakshatra'nın takım yıldızının bölgesinde gerçekleşecek. Şu anda Rahu ve Ketu kadersel döngüleri ve tutulmaları yöneten iki önemli gezegenimiz gerçek gökyüzü değerlerinde sideral zodyak'ta Koç ve Terazi aksında olduğu için bu anlamda Terazi bölgesinde ve Swati alanında gerçekleşecek. İlginç olacak. Hani bu tutulma serisiyle beraber dünyada ve bizde önemli olayların aksiyonlarının vurgulu olduğu etkiler var. Bunun detaylarını hem dünya açısından hem Türkiye açısından dediğim gibi başka bir videoda aktardım.
Mutlaka izleyin, açıklama bölümüne linkini de ileteceğim. Ama bu süreç içerisinde bu hafta işte bu tutulma enerjisinin özellikle çarşambaya kadar, bilhassa pazartesi ve salı çok etkin olduğu günlerde ne yapmamız lazım? Tutulma günlerinde önemli işler başlatılmaz. Çünkü tutulmanın frekansları ve enerjileri adı üstünde tutuk bir etki verir ve güneş tutulması olacağı için sağlığımızla, dünyevi konularla, kariyerle bağlantılı çok yoğun enerjinin aktif olduğu etkiler söz konusu ve bunun enerjisi aslında öncesinde başlamış olacak. Yani tutulma başlamadan önce 25 Ekim'de tamamlanmadan önce neredeyse 15-16 Ekim'den itibaren 10 gün öncesinden ama özellikle 22-23 Ekim'den itibaren tutulmanın frekansını, enerjisini hepimiz hissetmeye başlayacağız. En yoğun olduğu zaman da bu hafta pazartesi, pazar, pazartesi ve salı, yani 23, 24 ve 25 tamamlandığı gün diyebilirim. Ne yapmamız lazım bu süreç içerisinde? Dikkatli olmamız lazım. Özellikle bir gün önce pazartesi günü çatatursi dediğimiz çatırdayan bir enerji söz konusu. Bu hafta herhangi bir konudaki başlangıçlarınızı lütfen pazartesi ve salı gününe denk getirmeyin. Salı günü de öğlen 14.30'dan önce herhangi bir konuda çok önemli, vurgulu bir başlangıcınızı hasıl etmeyin, başlatmayın. O ilk adımı atmamaya çalışın ki mümkün olduğu kadar, elbette kontrol edebildiğiniz kadar. Çünkü başlattığınız her nokta o tutulmanın enerjisiyle başlayacak ve çok karışık bir seyir içinde ilerlemesine neden olacak. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu anlamda hani çok böyle basit konuşursak, hafif bir değinirsek siyasi konular, siyasi gündem, hukuki alanlar, özgürlükler, eğlence sektörü ve eğitim en vurgulu noktalar olacak özellikle Türkiye için. Tutulma dışında bu hafta Başak ve Terazi etkisinin yüksek olduğu, yani biraz daha hizmet etmenin, biraz daha detayların, o alanların çok aktif olduğu, aynı zamanda dengenin, dengeyle ilerlemenin, aşk, ilişkiler, duygusal noktalarında yine fazlasıyla vurgulu olduğu etkilerle haftayı geçireceğiz. Diğer taraftan bu hafta Merkür Terazi'ye geçiyor. Diplomasinin artacağı, diplomasi ihtiyacının artacağı, iletişimde ve ilişkilerde denge arayışlarının yüksek olacağı ve aynı zamanda belirgin bir biçimde ilişkilerde artık bir süredir devam eden hani dengesizliklerin, bir takım zorlukların yerine oturmasıyla ilgili de fırsatların önümüze düşeceği etkiler var. Özellikle siyasi arenalar için, siyasi görüşmeler, siyasi etkileşimler için de iyi fırsatlar var bu anlamda. Hava elementleri terazi ve kovalar için özellikle Merkür'ün bu teraziye geçişi, bu haftaki bu deneyim hayli etkin olacak. Venüs de zaten terazide ilerliyor ve tutulma sırasında Venüs, Güneş, Ay, Ketu hepsi terazi vurgusuyla hareket edecekler ve genel ihtiyaç denge üzerine olacak ki bu hafta mümkün olduğu kadar şartları, hayatı zorlamadan bilhassa çarşamba gününe kadar ilerlemenizi tavsiye ederim. Haftanın en uğurlu günü, bir şey başlatacaksanız en destekli günü Perşembe. Bu anlamda Perşembe gününün etkileri bu hafta başlanacak, adım atılacak konularla ilgili son derece güzel destekler vermekte sevgili dostlar. Hemen haftanın günlerine geçelim. 24 Ekim Pazartesi günü Ay Başak'ta Çitra takım yıldızında ilerleyecek. Ay Merkür kavuşumu var. Duygusal ihtiyaçların çok yüksek olduğu bir gün ama duygusal konularda biraz daha dikkatli olmakta fayda var. İlişkiler çok vurgulu. Terazide gerçekleşecek, tamamlanacak daha doğrusu tutulma nedeniyle de ilişkilerle ilgili özellikle pazar ve bu hafta pazartesi günü önemli noktalar, önemli durumlar hasıl olabilir, söz konusu olabilir. Diğer taraftan yine bilhassa pazartesi günü ortaklıklar, iş ortaklıkları, onlarla ilgili kopuşlar, herhangi bir restleşme söz konusu olabilir. Biraz iyi yönetilmesi gereken bir gün pazartesi. Önemli bir iş toplantınızı, önemli bir görüşmenizi, ilk adımınızı, sizin için çok mühim olan bir satın almayı mümkün olduğu kadar bu hafta pazartesi ve salı günü de özellikle 14.30'a kadar olan döneme denk getirmemeye gayret edin derim. Diğer taraftan salı günü tutulma günü, Ay teraziye geçiyor. Tutulma zaten bu alanda gerçekleşecek. 7 derece Svati bölgesinde üst bir sayı, 7 derece kıymetli bir sayı, üst düzeyle, yöneticilerle, siyasi arenayla çok bağlantılı bir tutulma bizi bekliyor. Alım satımlar her türlü başlangıç içinde 14.30'dan itibaren adım atabilirsiniz. Özellikle salı enerjilerini yönetirken. Çarşambaya baktığımızda 26 Ekim Çarşamba günü Ay Terazi ve Vişekka yıldızında sonuca dönük bir yıldızdır. Artık tutulmanın etkisi geçti ve Ay büyüme fazına doğru ilerliyor. Enerjisini büyütüyor. Dönüşüm etkisi kuvvetli bir gün. Tasarım konuları, tekstille ilgili alanlar, mücadele gerektiren konular, bir duruma odaklanmanız gerekiyorsa, şöyle biraz daha odaklanıp bir konuyu halletmeniz gerekiyorsa bunları çok rahatlıkla ele alabilirsiniz. Özellikle çarşamba günün enerjileri içinde. 27 Ekim Perşembe günü hilal fazı var. Hilaller kıymetlidir. Çok da güzel enerjiler var. Haftanın en dengeli günü taşınma, seyahat, yurt dışı ile ilgili her türlü iş. Ay da Akrep'e geçiyor ve Anuradha yıldızında. Neler bunlar mesela yurt dışı bağlantılı işler, konsolosluklarda bir işiniz varsa, vizeyle ilgili bir işiniz varsa, ithalatla, ihracatla ilgili bir işiniz varsa, yurt dışında bir başvuru yapacaksanız, yabancı müşterileriniz varsa, yabancılarla birlikte bir iş yapıyorsanız bunları yönetmek, ilerletmek ve adım atmak adına bu hafta Perşembenin etkileri son derece destekli, güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Araştırma, finansal işler, mali konular, mali müşavirliklerle ilgili işler, bu alandaki yapacağınız herhangi bir işine çok destekli. Banka işleriniz varsa bu hafta Perşembe'ye alın. Bir de aracılık isteyen bir işiniz varsa veya siz aracılık içeren bir işte çalışıyorsanız, böyle bir işin sahibi ya da işin içindeyseniz bunu da yine çok destekleyen etkiler var. Bu anlamda hem hilal fazı hem tritiya dediğimiz çok özel bir faz, ayın fazı bu hafta Perşembe tutulma sonrası enerjilerin dengeye geçtiği, sizi destekleyen etkilerle hızlı ilerleyebileceğiniz etkilere sahip diyebilirim. Cuma'ya baktığımızda Ay Akrep'te, Ceyşta takım yıldızında bireysel etkiler önde. Grup çalışmalarından uzak durun, ekip çalışmalarından uzak durun, desteklenmez. İlişkilerde dikkatli olmak lazım Cuma günü. Kıskançlık nedeniyle yanlış anlaşılmalar, kıskançlıklar, fazla kontrol firik davranışlar nedeniyle çiftler arasında bir takım dengesizlikler, gerginlikler olabilir. Yakın arkadaşlıklar arasında da bir takım sınavlar olabilir. Aile büyüklerini ziyaret etmek, biraz hallerini, hatırlarını sormak, o alanlara yönelmek, disiplin isteyen işlerin içinde olmak, detay isteyen konulara eğilmek anlamında çok destekli ama bireysel işlerinize yönelin. Böyle başkalarıyla kalabalık şekilde halledeceğiniz grup çalışmaları vesaire sosyal ilişkilerin içine girmemeye çalışın. Sağlıkla ilgili mümkünse eğer acil bir durum yoksa adım atmayın. Danışmanlıklar, psikolojik noktalar açısından gerginlikler var. Biraz daha anksiyetenin ya da böyle hani gerginliklerin, bir şeyi fazla takıntılı hale getirmenin eğiliminin yüksek olduğu bir enerji var. O yüzden daha çok bireysel işlerde olmaya çalışın. Bir marka ile ilgili işiniz varsa, bunu aktif etmeye çalışıyorsanız, tanıtımını yapmaya çalışıyorsanız ve bunu bireysel yapacaksanız yine o günün etkileri destekli, marka çalışmalarının tamamını çok destekliyor. Bunu da belirtmek lazım. 29 Ekim Cumartesi günü tekrar Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Ay Muğla'da, Yay'da biraz daha artık nefes alıyoruz. Enerji dengeleniyor. Bol topraklanın. Mümkün olduğu kadar hani açık havada olmaya çalışın. Topraklanmaya gayret edin. Çok dinamik bir gün. Böyle hani kendi halinde içeride uyuklayarak geçirilecek bir gün değil. Önemli işlerinizi, aktivasyon gerektiren, hareket gerektiren, dışarıda halletmeniz gereken işlerinizi çok rahat yapabilirsiniz. Mistik konular, araştırmalar son derece destekli. Bu anlamda aktif etkiler var. Güçlü enerjiler var. Biraz daha hareket ve dinamizm isteyen işleri ele almak lazım. Sosyalleşmek için de gayet uygun. Pazar gününe baktığımızda 30 Ekim Pazar günü Ay Yay'da hala Purva Aşadra takım yıldızında tam bir sosyalizasyon günü. Hareketli etkiler var. Hafta sonu hareketli etkilerle geçireceğiz. Suyla ilgili işleriniz varsa, ailevi alanlarda, ailevi konularda hani bir araya gelecekseniz, aileyle bir arada olacaksanız tüm bunlar için çok destekli enerjiler var. Sosyallik içinde olmak, bir yerlere gitmek, seyahat etmek anlamında da yine destekli enerjilerden geçeceksiniz. Bu anlamda cumartesi ve pazar aktif etkilerle tamamlayacağız diyebilirim.
Haftanın remedileri, tüm bu enerjileri hangi etkilerle, neleri uygulayarak daha hafif bir şekilde özellikle tutulma haftasında olduğumuz için geçirebiliriz. Biraz bundan konuşalım. Tutulma nedeniyle ay taşı. Özellikle tutulma günü pazartesi ve salı elinizde varsa mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Korunma taşlarına bu hafta vurgu yapın. Neler bunlar? Kaplan gözü, dumanlı kuvars ve rütüllü kuvars. Özellikle kuvvetli korunma taşlarıdır. Bunları birlikte kullanabilirsiniz veya içine varsa pembe kuvars da ekleyebilirsiniz. Biraz daha korunma enerjisine çok önem verin çünkü ay ışıksız fazında ve tutulma enerjisi içinde bağışıklık sistemine de çok dikkat etmek gerekiyor. Renklerden turuncu, nar çiçeği, bunları kremle özellikle bir araya getirebilirsiniz. Turkuaz ve mavi tonları yine çok rahatlıkla bu hafta kullanabilirsiniz. Siyahı da dengeli şekilde işte biraz böyle hani yeşille ya da benzer bir renkle belki meç ederek çok rahatlıkla bu hafta kullanabilirsiniz. Ayrıca renkler açısından. Kokulardan lotusu çok öneriyorum. Sedir ve yasemin çok bu enerjileri dengeleyecek kokular arasında, özellikle ikinci çakra için yasemin. Renklerden de turuncu özellikle ikinci çakra açısından biraz destek isteyen etkiler var. 2 ve 5, o yüzden özellikle tembih etmiştim. Kına. Pazar akşam, hemen bu önümüzde gelen pazar akşamdan, tutulmadan önceki pazar akşamdan bahsediyorum. Ve perşembe yine akşam saatlerinde ya da gündüz saatlerinde rahatlıkla kınanızı da arzu ediyorsanız yakabilirsiniz. Evet, yarınki videoda burçları anlatacağım. Bütün bu haftanın enerjilerinin burçlara yansımasından bahsedeceğim. Ama haftanın etkilerinin, tutulmanın enerjilerinin ülkemize, hepimize birlik, dirlik, güzellikler, denge, bolluk ve bereket içinde gelmesini, dönüştüreceği, değiştireceği şeylerin kolaylıkla olmasını, doğru şekilde ilerlememizi, sevgiyle kabul etmemizi, sağlıkla, sağlıcakla neye sahip olacaksak, önümüzde hangi yol açılacaksa, ne bitecekse ve ne başlayacaksa tüm bunları güzellikle, sağlıkla, sağlıcakla karşılayabilecek gücü bize vermesini canı gönülden temenni ediyorum. Sevgiyle kalın. Yarınki videoda görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum.